Merhaba millet, ben mister Deer. Bu videoda sizlerle evimize ilk defa gelen kız arkadaşımıza, potansiyel partnerimize nasıl yaklaşmalıyız, nasıl yavru ceylanı ürkütmeden cinsel tansiyonu ve fiziksel teması artırarak mutlu sona ulaşabiliriz? Bunlardan konuşacağız. Neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız? Nedir doğru bilinen yanlışlar? Bunlardan konuşacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Potansiyel partnerimiz, kız arkadaşımız eve çağrıldı. Ona bir karşılama yapmamız gerekiyor. Ama her şeyden önce bilinmesi gereken en önemli kural sakin olmak, rahat olmak ve muhtaç olmamak. Ne olursa olsun tamamen kafada şu olmamalı: birlikte olacağım. Bugün birlikte olacağız. Bugün o golü atacağım diye saçma sapan bir kafaya girilmemesi gerekiyor. Çünkü bu muhtaçlığa, cinsel tansiyon arttığında heyecanlanmaya ve kendini tutamamaya kadar gidebilir. Birçok saçma sapan durumu ortaya çıkarabilir. O yüzden tamamen sakin olacağız. Kapı açılana kadar değil. Örnek veriyorum, kapı çaldı, bir anda işte etrafta koşturmaya başlayıp aa onu unuttum, bunu yaptım, şu oldu mu, bu oldu mu? Kapıyı soluk soluğa açıp merhaba diye kalmayacaksın. Her şeyden önce sakin olacağız. Ve bu iki taraf için de bir eğlence ve duyguların yoğun yaşanması için bir fırsat olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. Ve kapıyı çaldı. Hatun kişi eve geldi, şu an kapıda. İlk temaslar önemlidir. Daha önce bundan bahsettik. Dokunmak insana rahatlık verir. Kapıyı açtığımızda normalde nasıl hani yakınlık kurabiliyorsak. Daha önce belki date'te sarılmışızdır, dudak dudağa öpüşmüşüzdür, belki yanak yana öpüşmüşüzdür. Hangisi ise onun üzerine çıkmayacağız, altına da inmeyeceğiz. Yani normalde dudağına buse kondurabildiğimiz bir kızı ofise gelen müşterinin elini sıkar gibi sıkarsak olmaz. O yüzden elimizden geldikçe limitleri biraz zorlamamız gerekiyor ama kararınca. Örnek veriyorum, normalde hani sarılıyorsak gene sarılırız, yanaklarından öperiz ama şu şekilde değil. Örnek veriyorum, kafası bu. Havaya öpmek değil, yanaklarından. Hani sarıldığınızda, elini sıktığınızda elini çekip işte öpersiniz tabii, nasıl bir rahatlık varsa aranızda. Sonrasında içeri buyur edersiniz. Hemen böyle pornolarda gördüğünüz gibi kapıda direkt üstünüzü başınızı yırtıp birlikte olmaya hani çalışmayın ki kızla ilk defa birlikte olacaksanız eğer. Rahat bir şekilde içeriye davet edin.
İstersen üzerindekileri çıkarabilirsin deyin. Ki burada çok ısrarcı olmayın. Yok çıkarmak istemiyorum derse de hani tutup illa çıkar illa soyun yapmayın. Hani istersen çıkarabilirsin. Vestiyerin işte vestiyeri gösterirsin. Vestiyeri asar. Kendisi yapması daha iyidir. Hani siz alıp da asabilirsiniz ama kendini evinde gibi hissetmesi için, rahat hissetmesi için bunu yapması daha iyi olur. Sonrasında takılacağınız, oturmayı tercih ettiğiniz yere geçersiniz. Oturma odası olabilir, yatak odanız olabilir, hobi odanız olabilir, hiç fark etmez. Geçersiniz, oturursunuz. Önce bir soluklanır. Bir şey içmek ister misin diye sorabilirsiniz, su falan. İsterse eğer suyu hani kendiniz de getirebilirsiniz ama şöyle yapsanız daha iyi olabilir. Susadın mı, su ister misin? Evet. Ya da gel o zaman hem de sana mutfağımı göstermiş olurum dersiniz. Bardağı verirsiniz, kendisi doldurur ve içer. Ya da bardağın yerini gösterirsiniz, kendisi alır, doldurur, içer. Bunlar hep rahatlık, ortama güven, ortamı görmesini sağlamak için bir fırsat. Sonrasında bir evi gezdirebilirsiniz. Eve yeni gelen bir hatun eğer çok fazla tanımıyorsa evi gezmesi ona bir rahatlık verecektir. Ki zaten hatun o eve gelirken hani bir şeylerin bilincinde. Bekar bir erkeğin evine geliyorsa, yalnız kalacaksanız bu adamla bir şeyler yaşama imkanı, hani bir düşüncesi vardır illa kafasında. Ve zaten belli sorumlulukları alarak gelmiştir. Ki daha önce zaten bu sorumlulukları aşkım acaba çok mu hızlı gidiyoruz acaba videosunda bahsetmiştik. Hani aldığı bazı sorumluluklar var hatunların. Her neyse evi biraz gezdiririz. Yani odaları açıp her şeyi direkt gösterin, hani bu burası, bu burası, bu işte şu işe yarıyor falan gibi değil de yüzeysel olarak işte eğer bir ev arkadaşınızla ya da ailenizle kalıyorsanız işte burası kardeşim odası, burası şey, burası banyo, burası tuvalet. Hani öyle bir gezdirip bir evi gösterirsiniz. Hem evi kendiniz dizdiyseniz bunun hakkında biraz bilgi sahibi olur ve duruma göre de bir yüksek değer göstergesi olur. Hani evimi kendim donattım, böyle zarif bir ruha sahibim gibi bir imaj da yaratacaktır. Sonrasında geçersiniz oturacağınız yere, biraz sohbet edersiniz. Nasılsın? Hani evi kolay bulabildin mi? Günlük şeyler hakkında biraz sohbet edersiniz ve eve hangi bahaneyle çağırdıysanız hani yoga yapalım demiş olabilirsiniz. Evcil hayvanınızı göstermek istiyor olabilirsiniz. Ya da çaldığınız enstrümanı göstermek, ona çalmak için davet etmiş olabilirsiniz. Belki sadece kahve içmek için çağırmış olabilirsiniz. Ya da bir yemek yapma üzerine sözleşmişsinizdir. Bunu yapmaya başlayabilirsiniz. Bunun üzerine konuşmaya başlayabilirsiniz. Hani köpeğinizse köpeğinizi gösterirsiniz. Enstrümanınızsa enstrümanı çalarsınız, onun çalmasına teşvik edersiniz. Kahve ise kahve yapıp oturup sohbet edersiniz. Kahveyi kendisi yapması daha iyi olur hatunun, daha fazla kendini rahatsız eder. Ama isterseniz siz de yapabilirsiniz. Yani nasıl sözleştiyseniz ona göre değişir. Çok önemli değil bu. Artık yavaş yavaş dokunmaları ve cinsel tansiyonu arttırmaya, hatunu tepkisini ölçmeye başlamanın zamanı gelmiştir. Ama burada tabii ki hani genel olarak yapmanız gereken bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Yani en başta dedik ya, rahat olmak. Otururken koltukta geriye doğru yaslanacaksın. Zaten senin evin. Kontrol sende. Abi yaslan, rahat rahat bir şekilde oturacaksın. Hani daha önce zaten beden dili ve iletişim videolarında bundan çok kez bahsettik zaten. Hatuna doğru eğilmeyeceksin.
Ya da hani böyle kamburun çıkmayacak. Rahat bir şekilde ortamın kralı sensin. Senin evinde zaten hatun. Ki sen rahat hissetmezsen o rahat hiç hissetmez zaten. Onu bir aklımızdan çıkarmamız gerekiyor. Sonrasında yavaş yavaş tansiyonu arttırmaya başlayabiliriz. Dokunmaları arttırmaya başlayabiliriz. Örnek veriyorum, normal sohbet ediyorsanız, hani herhangi bir enstrümanla falan uğraşmıyorsanız küpesine ya da işte yüzüğüne, bilekliğine dikkat çekersiniz. Dersiniz ki aa, bilekliğin dikkatimi çekti. Hoş gözüküyor. Getirsene bir bakayım dersin. Elini uzatır ama sen tutmanı çekme. Elini şöyle yap. Hani elini uzat diye elini uzat. Şöyle bir bak. Bunu ama çekme. Dediğim gibi çok yavaş, narin bir şekilde tut. Şu üç parmak yeterli olacaktır. Şöyle bir bak. Hmm, güzel. İşte bunun üzerinden yorumlarda bulun. Hani sohbet aç biraz. Hmm, hoş, güzel bir şeye benziyor. Özel taşlı falansa bu taşın bir anlamı var mı? Özel taş falan mı? Hani enerji falan mı arttırıyor gibi sorular sorabilirsin. Ve bu noktada hani sonuçta sen bilekliğe ya da yüzüğe ya da küpeye dokunurken küpe kısmı çok daha farklı. Daha önce bundan bahsettik. Boyun bölgesine ve kulak memesine dokunabildiği için daha fazla bir cinsel tansiyon yaratabilirsin. Bunları yaptığında nasıl bir tepki veriyor? Yüzü eşkiyor mu? Geriye mi kaçıyor? Herhangi bir tepki vermiyor mu? Bunlara bakman gerekiyor ki bu feedbackleri alıp yavaş yavaş daha da ileriye gidebilesin. Bunlara bakabilirsin. Sonrasında piyano ya da işte gitar gibi bir enstrüman çalıyorsan onu çalmasını teşvik edersin ve gösterirken hani bunu hepimiz aşağı yukarı biliriz. Hani gitar böyle çalındığı için sen de böyle arkasından elini uzatıp hani böyle tutmalısın falan diyebilirsin. Ya da piyanoda işte piyano çalıyorsa sen üzerine şöyle hani tutup elleriyle yardım edersin falan. Böyle bir yakınlık kurulur. Bu yakınlığı kurda böyle kaçıyor mu? Ya da kendisine böyle yaslıyor mu? Bunlara bakarak ne kadar daha devam edebileceğini bilmen gerekiyor. Ama bunları görmezden gelip dalarsan direkt çok böyle yanlış yerlere gidersin. Ve iyi okuyamadığın için yani ya biz çok hızlı mı gidiyoruz lafını alırsa da ben seni arkadaş olarak görüyorum, yanlış yerlerdeyiz gibi bir cevapla karşılaşabilirsin. Her şeyi anlatmaya çalışma bu noktada, yani çekiciliği öldürme. Hani yıllar önce ölmüş bir evcil hayvanını duymak istediğini sanmıyorum. Annenin ayağındaki nasırdan bahsetmen gerekmez. İlkokulda seni rezil eden bir arkadaşından bahsetmen gerekmiyor. Bırak hatun konuşsun, bırak onu dinle sadece. Güzel ipuçları yakalarsın ileriye dönük. Sonrasında hani bu ufak ufak temasları arttırırken daha da arttırabileceğiniz ufak tefek kızıştırmalı oyunlar vardır. Biraz da bunlardan bahsedelim. Daha önce bunlardan bin abone özel videomuzda bahsetmiştik. Parmak güreşi, El kızartmaca, ellerinden tutup göz teması kurup ilk gülen ya da ilk gözünü kaçıran kaybeder muhabbeti, yani oyununu oynamak ki bu sonucu en güzeli, benim en sevdiğimdir. Çünkü hani şunu yapabiliyorsun, hani elle tutuşuyorsun ya sonuçta. Hani mesela ben şunu yaparım, şu hafif böyle bir sallandırırım falan, bakayım dikkat dağılıyor mu, gülüyor mu? Sonra bir eline bırakıp işte ne yaparım, böyle eline dokunurum, koluna dokunurum, bir şeyler yaparım. Yani çok fazla cinsel bölgeye gelmeden dokunurum. O da sen gülebil diye bunu yapmaya başlar. Ve burada bir kızışmayla birlikte bir rekabet duygusu ortaya çıkar ve hani biraz daha yakınlık sağlar. Mesela buralarına dokunur, karnına dokunur, göğsüne dokunur, sen de onun karnına, göğsüne falan dokunabilirsin. Sana bir hani dokunmak için daha fazla imkan yaratılır. Cüretkarlık için daha fazla imkan olur. Bunları yaparak cinsel tansiyonu arttırabilirsin. Peki sonrasında ne olacak? Hani öpüşme kısmına nasıl geçeceğiz? Asıl öpüşme kısmına. Tutkulu, olayı sekse çevirecek olan. İşte buna da şu alkol kullanım muhabbeti var ya, hani çok bilinen ama aslında yanlış olan muhabbet. Onu bir bahsedelim. Onun sonunda da vereceğim bir teknikle birlikte öpüşmek için gereken anı, o kırılma anını nasıl oluşturacağız? Ondan bahsedeceğiz. Şu alkol muhabbetine bir değinelim. Çünkü çok fazla yanlış bilgi var. İşte kıza şarabı dayayacaksın, kıza vodkayı dayayacaksın. Alkollüyken işte çok rahat olur, istediğini yaparsınız. Öyle bir şey yok. Çünkü direkt tecavüzcü moduna giriyorsun. Ve bunu yapan insanlar genelde zayıflığından bunu yapıyor. Hem bak normalde kızlar arasında bir cinsel birliktelik vardır. Oturup içmek istemişsinizdir, alkollüyken birlikte olmak istemişsinizdir. Bu farklı bir şey ama eve ilk gelen kıza birlikte olmak için direkt alkole başvuruyorsan sen korkak bir insansındır. O yüzden bu kafadan çıkalım. Belki o kadar cesaretli olmayabilirsiniz ama alkolü gerektiği kadar kullanın. Evet, alkol gerektiği kadar kullanıldığı zaman bir rahatlık sağlar. Ben de bazen eve yeni gelen hatunlara çok böyle küçük bir şekilde bir şat atmalık viski koyarım. Ben de bir şat atarım. Sonra yakın teması arttırır, arttırırım. Ama şimdi şöyle bir muhabbet var. Eğer alkolü fazla alırsak ne olur? Ben size hemen söylüyorum. Bunların birçoğunu yaşamış bir insanım. Fazla alkol cinsel birliktelik sırasında kusmaya neden olur. Hani birbiriniz üzerine kusabilirsiniz. Erkekte ereksiyon problemi yaşatır. Kalkma problemi, boşalma problemi, erken boşalma problemi gibi boşalma kontrolüne sıkıntı yaratır. Hani diyelim ki sen ben az içiyorum, hatuna içerim dersin. E şimdi hatunun da eğer alkole vücut dayanıklıysa ve senin hani direkt ortaya koyduğun şarabı karşı şarabın dibini görmeye alsın, amını görsün deyip hani böyle bir iddiada bulunup hatunu sarhoş edip bununla birlikte olmaya çalıştığını hatun anlarsa eğer daha büyük sıçtın. Yani içer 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 bir şey olmaz. Seni karşısında süründürür. Böyle mal gibi ağlarsın karşısında ki bu duruma düşen erkekleri gördüm hep. Kıza alkolü içilip içilip birlikte olacağını sanıp kıza gram alkolü vurmayınca böyle mal gibi kalan erkekleri hikayesini biliyorum. Ki benim başıma gelmedi, sizin de başınıza gelmez. Kararında alkol kullanmak iyidir. Bir kadeh şarap ya da işte biraz daha yüksek alkollü olan viski, vodka gibi, cin gibi içeceklerden de Bir şat atarsınız, ondan sonra yakın temasa geçersiniz. Bunu nasıl yapacaksınız peki? Hani bu cinsel tansiyonu arttırma kısmında bunu kullanabilirsiniz ama hani alkolüyken kullanmak daha güzel oluyor. Beraber dans edeceksiniz. Ki çok öyle dans etmenize gerek yok. Zaten benim ilk videomda gördüğünüz o dans etme hareketlerini ben bir arkadaşımdan öğrendim. Takıldığım insanlardan öğrendim. Böyle çok öyle kurs almış bir insan değilim. Ha, eşli ve tekli danslara yatkın bir fiziğim ve kişiliğim var. Çok farklı bir olay ama çok öyle profesyonel destek almış bir insan değilim bu konuda. O yüzden hani gördüğünüz bu televizyonda ya da filmlerde gördüğünüz işte birkaç hareket vardır ya, kız çevirirsin, işte yollarsın, geri gelir sarılır falan. Şimdi bu hareketleri yaparak bir yakınlık kurabilirsiniz. Hip hop yapabilirsiniz. Hani başka hareketler olabilir böyle. Ya önemli olan şey şu. O alkol vücuda girdiği zaman iki tarafta biraz rahatlıyor. Kızın da aldığı sorumluluklar var ki bunu daha önce zaten bahsetmiştik. Hani kafası dönen bazı şeyler var. Hani senin güçlü olup olmadığını sınama, sınaması gerekiyor. Kafası bunları düşünmesi gerekiyor. Olay anı ve sonrası için gereken bazı şeyleri düşünüyor. Bunları atlatmak için alkol kullandıktan sonra bir de dans eklerseniz fiziksel teması ve enerjiyi artıracağınız için daha tutkulu bir olay olur. Bundan sonra ne yapacaksınız? Kalacaksınız ama dans edeceksiniz. Dans ederken sürtüneceksiniz. Ve burada aslında duygu biraz daha arttırabilecek bir nokta var. Şimdi öpücük kısmına geleceğim ama öpücükten sonra direkt hani yatağa atlamak yerine öpüşüp o kırılma anını yaratıp ondan sonra işte dansa devam edip sonra bir daha öpeceksin. Sonra bir daha devam dansa, bir daha öpeceksin. Üçten dörtten sonra altı yatağa geçebilirsin. Ama işte bu ilk kısım, bu itme çekme kısmı kadının ateşini arttırır. Olayı daha tutkulu bir hale getirir. Çünkü direkt alkollü de olsa, hani kafası biraz gidik de olsa, hani direkt ilk kırılma anından sonra devam ederseniz, hani direkt yatağa atlamaya çalışırsanız, hani çok mu hızlı gidiyoruz acaba, bir nefes mi alsak muhabbetine girebilir. Seni böyle çok aceleci olarak görebilir. Koruma kalkanlarını indirebilir. O yüzden yavaş. İtme çekme iyidir. Ve bu kırılma anı nedir? Birçoğumuzun bildiği aşk üçgeni. Gözler ve dudak arasında kurulan üçgen. Bunu sohbet ederken de dans arasındayken bir noktada duracaksınız. Konuşurken olabilir, dans ederken olabilir, duracaksınız. Göz göze bakacaksınız. Bir iki üç saniye gözlerin içine bak. Sonrasında bir göz, diğer göz, dudak. Bir göz, diğer göz, dudak. Bu döngüyü her durakta bir iki saniye bekleyerek yapacaksınız. Özellikle kızın dudaklarına geldiğinde şu hareketi yaparsanız, bir bir hareket yaparsanız, doğada böyle ısırıp bir küçük bir hareket yaptığınız zaman hatun niyetinizi anlar. Ve zaten kendisi yapışır. Yapışmazsa bile zaten bu Üçgeni yaratmadan önce beklediğimiz üç saniye. Üçgeni yaparken yarattığımız bir beş saniye falan var ya. Bu artık hatunun istediğini gösteriyor zaten. Zaten vücut da size doğru yaklaşmış zaten. Öyle olduğunu düşünüyorum. Direkt yapışacaksınız. Sonrasında kızın direkt mesela otururken de hani direkt kızın üzerinden de yıkılmayın. Öpüşürken biraz kendiniz geriye çekin. Hani otururken bu geçerli. Hani zaten ayaktayken dans ederken öpeceğin uzaklaşan öpeceğin uzaklaşan gibi bir şey oluyor ya. Otururken böyle biraz geriye doğru gel. O senin üzerine doğru gelsin. Bu daha fazla ateşini arttıracaktır. Ama dediğim gibi direkt üzerine çullanırsan o hani önceki videoda bahsettiğimiz gibi acaba çok mu hızlı gidiyoruz muhabbetini yaşayabilirsiniz. O yüzden bu noktada dikkatli olun. Ve artık bu ateşli öpüşmeden sonra artık olayın nereye gideceğini biliyorsunuz. Yavaş yavaş. Eğer olduğunuz ortamda birlikte olacaksanız bu ortamda müzik çalmasına ve ortamın loş olmasına dikkat edin. Ortamın temiz olması, temiz kokmasına. Odanıza gidecekseniz odanız da öyle olduğuna dikkat edin. Zaten bu ortamın nasıl olması gerektiğini, bir erkeğin odası nasıl olmalı gibi bir video sizlerle olacak zaten yakın zamanda. Sonrasında hani soyunma noktasına geldiğinizde de kız çok fazla soyunmaya çalışmayın. Zorlamayın soyunsun diye. Siz yavaş yavaş soyunun, zaten kız da yavaş yavaş soyunmaya başlayacaktır. Çünkü niye zorlamayın diyorum? Çünkü her hatunun vücudunda bir sorun olduğunu düşünüyorlar güzel olsalar da. O yüzden bırakın, çok zorlamayın. Hani kendisi yavaş yavaş e, soyunsun. Ki bu noktada eğer acaba hızlı mı gidiyoruz derse ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Daha önce videoda konuşmuştuk. O videodan ulaşabilirsiniz. Soyunmaya ek olarak da hani cinsel ilişkiye hazır durumda olun. Eğer kesin hani yapacağız bugün diye fikriniz olmasa dahi sizi çıplak görme ihtimaline karşı gene de temiz olmayı unutmayın. Kıyafetler çıktığında kötü bir görüntü oluşturabilecek gereksiz şeylerden kurtulun. Bunun da altını çizelim. Korunmayı unutmayın. Bunların dışında ekleyeceğim çok fazla bir şey kalmadı. Eğer sizin ekleyeceğiniz şeyler varsa, sormak istediğiniz şeyler varsa, siz eve ilk defa gelen hatun kişiye nasıl yaklaşıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Bunları yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bu teknikleri kullanma noktasında neler yaşadığınızda, kullandığınız zaman bizimle paylaşın ki bize motivasyon olsun hem diğer arkadaşlar hem bana. Bunların bu teknikleri daha iyi kullanmak için, daha ileri teknikleri öğrenmek için, genel olarak kişisel gelişim flört konularında destek almak için istediğiniz zaman sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Elimden gelen en iyisini sizler için yapacağıma emin olabilirsiniz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Her zamanki şeyler. Kendinize iyi bakın. Ben mister Deer. Bir başka videoda görüşene kadar bay bay.